Kankalık evrensel midir? Hayır kralım. Çünkü erkek kankalık ile kadın kankalık farklı evrenler gibi. Mesela erkek kankalar altı ay görüşmez, arayıp kanka bir maç atalım mı der, sıfır sorunsuz devam eder. Nasılsın yerine direkt kanka Wi-Fi şifresi neydi diye girer. Sorun varsa çözüm, boş ver kanka ya, bir şey olmaz. Ama kadın kankalıkta olaylar nasıl? Günaydın mesajı atmazsan gün boyu soğuk savaş. Aylarca anlatılan ilişkiler not alınır, tartışılır, analiz edilir. Duygusal destek? Full paket. Kavga? Soğuk bir iyi geceler yeterli olur. Sonuç? Erkek kankalar sessiz anlaşır. Kadın kankalar duygusal diplomasi yürütür. Ama ikisinin ortak noktası ne biliyor musun? Dışarıdan biri laf ederse ee, önce kanka uçar. Kankalık evrenseldir ama tarzlar çok başka. Kanka kankadır. Tarzı ne olursa olsun.